SAMSTOWERS. Mavi ve yeşilin armonisini kuşların senfonisiyle eşsizleştiren SAMS Towers'a davetlisiniz.
Hayallerinizin ötesinde eşsiz bir yaşam alanı SAMSTOWERS.
Modern, seçkin ve karakteristik mimarisiyle ruhunuza işleyen, duygularınızı canlandıran bir proje. SAMSTOWERS. Yaşadığınız her ana renk katan, sizi ve tarzınızı yansıtan, hayallerinizin ötesinde eşsiz bir yaşam alanına sahip olun. Doğanın verdiği enerjiyle her yeni güne neşeyle uyanacak, masmavi denizin manzarasıyla keyif dolu bir güne merhaba diyeceksiniz.
Bu hayatın dışında kalmayın.
SAMSTOWERS, Demo Konut güvencesiyle.